Emre Tilev orada. Ee, sabah saatlerinden bu yana, daha doğrusu öğle saatlerinden bu yana toplantıyı takip ediyor Emre. Onda başka detaylar da var eminim. Şimdi Emre Tilev'e dönelim. Emre, basın mensuplarının sorduğu sorular genellikle böyle tepkili. Emre hazır değil herhalde. Hazır olunca haber verirseniz o zaman bağlanalım. Herhalde şimdi hazırsa evet, şimdi bağlanalım o zaman. Emre Tilev, e, basın mensuplarının yani gazetecilerin sorduğu sorular tepkili gibiydi bazıları. E, ne diyor şu anda oradaki gazeteciler Aydınlar'ın bu açıklamalarını? Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararını spor e, gazetecileri, spor yazarları nasıl buldu?
Ayrıntıları C N N Türk bülteninde aktarmıştık biliyorsun. Gündüz bağlantılarında ilk bu kararın çıkacağını C N N Türk duyurdu ve bu kararın yansımalarını alacağız bizler. İçeriden sızan bilgilerdi belki bunlar ama Mehmet Ali Aydınlar'ın kelimelerinde bir anlamda bizim yayınlarımızda ortaya koyduğumuz ifadeler var.